Monster, how do I feel? Creatures lie here, looking through the window. Monster, how do I feel? Creatures lie here, looking through the window. Monster, how do I feel? Creatures lie here.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben İlker, yanımda Onur'la Yiğit var.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Aynen da söyledik yani.
Hexxit Multiplayer'e Multiplayer'e hoş geldiniz.
Allah!
Hadi arkadaşlar devam.
İlker bu video büyük ihtimalle bugün gelir değil mi?
E, Kesin bugün gelir. Bu sefer saatime bakıyorum harbiden yirmi dakika olacak. Önceki gibi ben yirmi dakika değil de kırk dakika olmayacak. Hadi ben şu ağacı kazın, bu ağaç çok güzel.
<laughs> yirmi dakika demişti, kırk dakika oldu.
O bana geldi bana.
Tekkit'e
Oh.
Aa.
Tekkit'te söylediğimiz gibi Onur da katılacak. Hani Hexxit videolarında da Onur gelecek her zaman.
Arkadaşlar size
Allah.
Nerede?
önerim bu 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 ta, e, bu odunu kazın, çok güzel bir ağaç veriyor.
Gidiyordum la.
İsterseniz arkadaşlar size göstereyim.
Abi şey ben ben koyun kasıyorum.
Evet arkadaşlar bu. İlker bak gösterelim gel.
Hı.
Bak.
Ha, ben gösterdim.
Lan.
Ama yalnız beyler bakın şey diyeyim, videoda çok fazla e, durmadan konuşmayın, tamam mı?
Göster.
Durmadan söz şey yapmayın yani, durmadan konuşmayın. Saçma sapan şeyler durmadan söylemeyin. Yani videonun içinde hatırlatıyorum artık.
Tam şöyle.
Hadi tamam, ağaç kazmaya devam.
Abi burada abi gelin burada redstone var falan.
Abi daha demir kazmamız bile yok. Neyin kafasındasın?
Kafalar.
Arkadaşlar ben serverde e, video çekerken şey donmuştu.
Abi.
Yani e, tam F ona basıyorum arkadaşlar, donuyor. E, server donuyor. E, o yüzden e, bir kill yazdım. İşte kafamda da şu mağarada bulduğum Skeleton Skull'la şu kitap vardı. Onu buradan aldım. Hani ben buraya intihar etmiştim buradan. Dur ben kendime balta yapıyorum. Siz de kendinize balta yapın. Ya da ben de size yapayım.
Ben ben kendime yaparım oğlum.
Sen
Biz fakir değiliz.
Ben iki balta yaptım, yapmayın fazla.
abi bir demir daha bulursanız söyleyin, demir kazma yapıyor.
Yiğit al, Yiğit al, Yiğit al, Yiğit al, arkana bak. Arkana bak, arkana.
Demir mi var?
Al.
Balta yap.
Bu arada burada
Oğlum ben taşa geçtim, ne diyorsunuz siz?
Oğlum adam medeniyet.
ama gel e, sen, Yiğit sen maden ara, biz de Onur'la gel şey, biz de şey yapalım. Hadi onu kazalım.
Bekle beş tane altı tane kazayım mı?
Aynen altı tane kaz da. <laughs> Ben mosun başına mı yaptım şunları? Ana şu palm tree saplinglerini alalım, çok güzel. Ben bu ağaçlara bayılıyorum ya. Oha çokonat geldi lan. Beyaz çokonat ama missing texture diyor.
Abi şey yapayım mı? Ee, odun ay şeyde kasıyorum ben. Neydi o taşla? Ha sonunda.
Taş da kaz aynen.
Aynen taşla kasıyorum. Abi mağaranın içinde hani abidik gubidik şeyler olması güzel olmuş.
Onur e, tahta versene biraz. Ben de taş balta yapayım kendime. Bir de taş da ver.
Kaç tane?
Abi bakın taş
İki taş bir de iki taş layla biraz tahta ver. Bir taşım var da.
Ama ta taş yok.
taş kazıyorum hacı.
Bekle kazayım lan.
Abi biriniz versin iki tane.
İki tane mi? Gel gel.
Al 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 attım bile İlker arkandaydı ama. O hepsini ben aldım.
Tamam ben attım ilk kere zaten.
Ama videodayız, unutmayın hala. Onu yine söyleyeyim.
Evet, videodayım. Ya beynine şimdi baltayla geçireceğim. Kapat elini.
Ee, ne kadardır?
Kaç tane kaç tane taş kazayım la?
Hı? Ya kaz işte kafana göre ya, takıl.
İlker bugün bir, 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 bir tane daha yeni video çekek mi lan?
Yok ya. Bugünlük bir Hexxit yeter.
Ne?
Abi iki part çekelim, videoyu durdur sonra gene başlat yine.
Bu arada ben e, kendi modpack'imi hazırladım.
Aynen.
Öyle süper muhteşem bir modpack oldu ki.
Neler var arkadaşım?
Ve
O kadar fazla şey var ki sayamıyorum abi. O kadar yani.
abi sessiz kaldık.
Aynen.
Tamam, sessiz kalalım o zaman.
Yok lan.
Arkadaşlar Skype'tan dolayı cızırtı var ve biz durmadan bu yüzden konuşuyoruz. Cızırtı size gelmesin diye. Ben, ben bu yüzden konuşuyorum.
Abi kırk altı tane cobblestone topladım.
Aferin.
Cobblestone.
Abi şekil crafting table yapacağım dur.
Cobblestone. Ben de durun biraz yün toplayayım. Abi e, koyun görürseniz dalın.
Ben de iki tane glowstone topladım.
Glowstone mantarı kazdın değil mi? O mantarı.
Abi beyler şurada altın var. Şurada bir şey alsın.
Tamam dur ben aydınları pişiriyorum, onu alacağım.
Arkadaşlar Hexxit'i bilmeyenler için söyleyeyim. Hexxit'te e, mesela şu dağdan bir diamond bulabilirsiniz. Bakın redstone her şey çıkabilir yani.
Ama onu herkes biliyor ya.
Ama belki Hexxit bilmeyenler de bakar belki abi.
Aynen ya abi.
Ne olur ne olmaz, ben şeyimi alayım. Bu arada ben sadece bir tane atak yapabiliyoruz. Dur. Dur.
Abi abi benim mouse sesleri geliyor.
Şu an e, iki tane atak yapabiliyoruz. Hiç yün olan var mı?
Ne?
Abi benim bir tane yünüm var.
Hiç yün olan. Ha bir tane var, bir saniye. Ee, o zaman iki yün daha lazım bize. O zaman üç atak yapıyoruz.
Ben de varım lan. Beni satmayın ama.
İşte sana da diyoruz.
Üç yatak işte. Abi altını topluyorum. Redstone kazan mı ki?
Aa biraz kasıyor şu an. Biraz e, parkur yapamıyorum kasmaktan.
Ben de kasmıyor.
Bende de.
Aa bilmiyorum, ben koşarken o sırada donuyor. Ya dur ya, ayarlarımı ellemişler yine. Normal, max F P S, smooth lighting, şunu biraz az.
Oh.
Particles minimal, fast screen on, bu on olsun, bunu off yap. Heh. Oh be.
İlker dağılana beni sevmiyor ha.
Oğlum bir git ya.
<laughs>
<clears throat>
Vallahi beni seviyorlar hacı, şikayetim yok.
Bir diamond şey iron'ı ben aldım.
Tamam tamam onları al, ben iron pickaxe yaptım zaten.
Ben lapis lazuli buldum. Kazmak isteyen gelsin.
Nerede? Abi benim yemeğim.
Tepel.
Yemek lazım bana, yeme.
Ben yedi elma var.
Bir tane versene.
Bir dakika, ben de yedim. beş tane kaldı. Bir dakika ben oda kazayım geleyim. Vereyim.
Bir dakika bir dakika ben sana tepeleniyorum.
Lan zombi lan lan lan. O neydi lan öyle? Oğlum yanan zombi geldi lan. Al git.
Ver.
Hepsi senin olsun.
Eyvallah kanki. Koşamıyorum da. Abi Diamond.
Yi- Yiğit bana T P'len Yiğit, ben mağaradayım.
Abi o mağara şey.
Abi Gışal Grinder'ı biz de yiyebiliyor muyduk?
Hayır yemiyoruz.
Ha.
Galiba öyle biliyorum.
Bekleyin, kill çekeceğim ben be. Kill.
Abi kill çekersen orman ağacının dibine doğarsın.
Olsun, ben sana T P'lenemeyeceğim.
Kasar. Tamam sen misin?
Kasmadı, arkandaki benim İlker.
Lan burası neresi lan böyle abi bir gelin bakın.
Oha! Oha!
Nasıl bir yer, dur bakacağım.
Çok seksi oğlum.
I am sexy yani know it diyor.
Nerede la?
Abi şurası?
Oha bu ne? Oha bu ne? Oha.
Aa Onur ne bok yedin?
<laughs>
Abi niye yapıyorsun şimdi bunu?
Abi Diamond Dimensions Door var. Ben iki dakika girip geliyorum.
Hadi abi niye yapıyorsun ki şimdi bunu?
Oğlum orada bir şey olmayacak ki ya. Orada ne no? Oha! Portal bozuldu lan.
Abi Diamond ya ben ölürsem gelirim bir ara sizin oraya.
Ya var ya Onur abi bir daha bize şimdiden bir şey yapma ya.
Tamam mı?
Sağda oğlum nereye geldin?
Abi çıkıyorduk ne güzel. Öldürdü, öldürüyordun bizi. Dur başka kapı çıktı.
Belki orası bizim yeni evimiz bile olabilirdi Onur yani.
Ama orada ne yapacağız? Yani orada ne yapacağız? Bir kapa çenenizi. Ne yapacağız orada? Söyle.
Abi bir bakardık belki bir şeyler vardı yani. Ben oradan az kalsın tırmanıyordum.
Az kalsın.
elli tane şey
Adıma bak ya. Ne elli tane ne?
ee,
Diamond.
yok. Orman ağacı çıktı.
Gel.
Hı.
E- Ege'nin kapanışını yapalım mı? Ege'nin kapanışını. Hani şey, hani hani Exit'i bitirdiğimizde şey değil.
Yokla özenti olmayak.
Siz bilirsiniz ama.
Ne, aynen özel olmayalım.
Ama onu kılıçla kıracağım.
Demir var demir.
Kılıçla
Biliyorum kılıcım mı var?
kılıç size. Çekil lan.
Yiğit bir tane daha kuru kafa buldum. Kim istiyor?
Bende var.
Bana ben bana atma. Ben seviyorum ben kendi kafamı.
Tamam ben kendime takarım.
Lan! Ben kendi kafamı seviyorum. Kaf.
Dungeon bulduk lan. Hadi be.
Sahiden mi? Ben de
Gece oldu gece oldu lan onu diyorum. Beyler hadi evi yapıyoruz. Abi bir tanesi çekiverin.
Abi Diamond Dimensions Door'la alakalı bir şey daha öğrendim. Siyah bloklar var ya.
Hmm.
Sakın onları kırmayın.
ne oldu?
Lav var.
Abi bir şey diyeceğim. Gelin de şu doğru düzgün bir arazi bulup da şey yapalım. Burası. Bu ne ya?
Abi ben Diamond Dimensions Door'dan çıkıyorum. Biraz kömür falan buldum. Çıktım, neredesiniz?
Ya T P'len bize.
Sen, sen lagdasın oğlum.
Hı. Ben.
Evet, şimdi geçti şimdi. Şimdi tam geçti.
Abi siz de haklısınız asıl. Aa, aa lagdayım.
Hayır oğlum, bu senin server'ın.
Abi bir gelin yardım edin, şu an elimde skeletonlar dövüşemiyorum.
Tamam tamam.
Abi tamam dövüşürüz. Bekle ya.
Tamam alamaz tamam.
Sabır çocuk.
Uh!
Kılıcım yok zaten. Abi demir kılıçları nereden buldunuz?
Onur aldı.
Sen de demir pickaxe yaptın ne?
Ben yapmadım ki demir pickaxe.
Hayır, Yiğit'e diyorum.
Ben ben yaptım. O lazımdı zaten.
Abi bana da demir kılıcı demir pickaxe yapın abi.
Abi kılıç yerine demir pickaxe yapmak bence daha mantıklı olur.
Aynen.
Ya ben koruma oluyorum. Aa, birbirlerine düşman kim yaptı bunu?
Birbirlerine düşman olmuşlar.
Ama bak bir şey yaparken söyle bize de. Yani ne?
Abi kırın.
Oğlum niye hemen kırıldın lan? Sen bekle ben.
Crafting table'ı biri kırsın.
Ne?
Crafting.
Hadi abi şuraya bir ev yapalım, ev yapalım ya, lanet olsun.
Abi azıcık daha gezecek, gezek ne olacak ya? İki iskeletondan mı korku yok?
O.
Abi ben odun topladım valla.
Abi ben diamond arıyorum.
Vallahi.
Benim için sorun değil.
Abi gece.
Oğlum ya gece gece diamond mı aranır?
O zaman bana da bir
Abi kaç tane örümcek var, gel lan.
Ama bana da bir demir kılıç yapın abi. Hiç korunmam şeyim yok. Tahta baltam var sadece elimde.
Benim var sanki ya.
Onu gel bir o zaman, onu ta, taş, ta, demir kılıcı olan sensin.
Siktir.
Tamam oraya geliyorum, ben şey kesiyordum.
O sen gelene kadar abi burada on skeleton on spider var.
Ne? Bende de işte ben skeletonları da alıyorum da biliyorsun onların
Ana hexicle.
on iki
taktiklerini.
Hexicle buldum. Hexicle buldum.
Abi tamam.
Gebereceğim lan. Hah.
İlker neredesin lan?
Bilmiyorum valla. Takılıyorum.
Oh. Abi ya. Şu easy de mi?
Johoba var, Johoba dur. Abi gece gece diamond aranır, tamam mı?
<laughs> Abi ev yapaydık iyiydi.
Abi ben gereksiz şeyleri atayım.
Abi dur abi bir bekle bekle. Bekle. Bir saniye. Abi biri bir taş atabilir mi? Bir de tahta.
Al sana iki taş. Al at.
Abi iki taş değil, biraz daha fazla at.
Oğlum şekil crafting table'ı koyun. Şekil daha güzel.
Hayır abi bana ee, sekiz taş atar mı biri?
Hiç şekil crafting table nasıl yapıyorsun?
Dur.
Abi biri sekiz taş atabilir mi?
Normal crafting table'ı craft'a koyuyorsun. sekiz ama.
Hadi abi.
Bekle bir deneyeceğim ama merak etme dönüştürmeyeceğim.
Ha tamam oldu oldu.
Dönüştürmeyeceğim.
Abi bir şey yapıyordum herhalde orada, craft yapıyordum.
Bekle. Ha, tamam al al. Al.
Boş ver, yaptım zaten çoktan kendi silahımın.
Beyler bende şekil crafting station var.
İlker hemen atlama Sabri. Abi tabi big yapacak şerefsiz bize yapmıyor. Oç ya.
Aynen.
Abi siz de demir kılıç yaptınız, bana bir kere söylemediniz bile.
Aynen ben sana
Benim demir kılıcım var mı?
Onur'a söylüyorum ben, niye sana bir şey demiyorum ki.
beynine geçeceğim lan, o benden daha fazla demir harcadı. Geri zekalı.
Videodayız abi. Kimin kime söylediğini şu an hiçbir fikrim yok ama boş verin.
Abi demiri kazın biriniz.
Hangi? Aa, şu, abi şurada da demir var aynen, pickaxe olan bir gelsin.
İyi tamam ben kazıyorum.
Abi orada altın da var, demir de var, gelin. Yiğit gel, burada da var. Bak gel, şurada da demir var, bir de şurada altın var. Gel.
Bura lavum, lav mı var lan?
Ben nereden biliyorum?
Alın size altı şey. Bir tanesini de ben toplamıştım. Oo demirler şekil.
Gelin abi.
Yiğit'e verin. Yiğit'e verin abi ya.
Abi madenler bende, verin.
Tamam bekle. Şunları da.
Birini Onur sen kömür kaz, şu kömür. Kömür lazım.
Al şunu. Yiğit.
Hı.
Yiğit havadan kafana kömür atacağım gel.
Abi o pek eğlenceli bir şey olmadı. Dur bir dakika. Süremize bakayım. Süremiz hazır da biraz hızlı olalım. Belki yirmi beş dakika bile yapabilirim şu seriyi.
Abi yirmi beş dakika yap da şey e, bölümü bitirip ikinci parti aç direkt hani. Yapıyorlar ya.
Yok yok öyle yapmayalım.
Ben
Ya abi yapalım, daha çok bölüm gelsin, daha çok izlen izlenme.
Aynen oğlum ya. Zaten haftada bir haftada
Artı arkadaşlar izlenme para demek değil, bunu da söyleyeyim hani.
Para var da iki sent kazandım anca. O da git, geri gitti. <laughs>
O neyden? O da şeyden e, İlker'in iki üç abonesi olduğunu.
Ha bu arada arkadaşlar bu Hexxit serisinin şey diye çekiyorum. Ee, beş yüz yirmi iki böyle bir izlememiz olmuş. Onu kutlayalım diye bir Hexxit çektim. Hiç çekmeyecektim yoksa.
Yey ben ilk yere dalıyorum filan. Ay, Yiğit al şunları Yiğit.
Aa, neredesiniz?
Yiğit.
Aa, diamond buldum.
Bir dakika.
Diamond buldum. Diamond. Diamond Sky.
Geliyor.
Şurada şurada.
Nerede?
E, yanlışlıkla vurdum.
Ya oğlum ya.
Şurada. Şurada şurada Yiğit kas. Bir diamond mı çıktı sadece? Abi niye vuruyorsun?
Oğlum önümdesin.
Abi,
Yiğit bu, ar Yiğit bu arada beş yanım var. Al şunları.
abi şey
Creeper, Creeper geldi, Creeper geldi. Creeper.
abi bir şey söyleyeceğim. Oha.
Ne creeper'ı lan?
Oh öldü tamam. Arkandaydı abi, hiçbir fikriniz yok.
Bir şey söyleyeceğim. Ee, X hilesini abartmadan kullanabiliriz aslında.
Neyi?
Hani. X hilesi var ya, E'ye basıp X'e basıyorsun.
Ama evet kullanalım bence ya.
Aynen abi çünkü abi çünkü üç kişiyiz yani.
Bence ne kullanacağız? Ben,
üç kişi için biraz şey yapacağız. Dur. Ben hemen X hilesini kullanıyorum şey için.
Ben de şeyi ben de kullanıyorum. Abi.
Hayır hayır öyle değil. Kazma için kullanacağız sadece, öyle değil.
ben Sword'u kullanacağım.
Ha, kazma için mi?
Evet.
He
Sword'u
Hani anladın
tamam.
kullanmayayım mı?
mı?
Ha tamam abi. Hayır abi, şu Sword'u kullanmak yok. Kazmayı kullanacağız çünkü hani diamond falan daha iyi, daha ve daha hızlı kazarız, daha hızlı buluruz.
Aynen çünkü üç kişiyiz acı. Yani biraz şey olurdu.
Aynen mantıklı.
İlker kaçıncı dakikadayız? Bir söyler misin arkadaş?
Kaçıncı dakika bu? Hmm. Ee, bir dakika.
Ya tutmuyor mu ya?
Hayır tutuyorum bir saniye. Şu an on dördüncü dakikadayız.
Yiğit, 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 şekil crafting table'la beynine geçireyim mi?
Ha. Hayır.
<laughs>
Abi o crafting table'ın içinde eşya bırakınca düşmüyor.
Lan! İlker sana sana gitti şekil crafting table.
Tam kalsın iki. Aa bende bende crafting table bende.
Abi bana gelmedi aynen. Aa burada Chocopedi düşürdüm ben herhalde. Chocopedi var çünkü.
Çok köpek sen okuyor musun mal gibi?
Abi şu köpek ne yaptı zaten?
Hayır okumuyorum lan. Çıktı diyorum. Her şeyden her şeyden çıkıyor zaten Chocopedia. Abi bir adam sadece bir e, mal bir hayvan için bu kadar kitap şey, yani bu kadar özentili şeyler çıkartır mı lan?
Abi ben gidiyorum, gelin ben.
Adam ağır işsiz lan. Adam ağır işsiz.
Aa Chocobo bulduk lan. Abi üç tane spider var.
Öldür öldür. Gebert gebert.
Üç tane spider var.
We can spider.
Yiğit help me, Yiğit help me, Yiğit help me. Bir...
Ben yapma yaptım.
Geldim geldim.
Ben yapma yaptım.
Birileri yardım etsin, birileri, birileri yardım etsin, birileri ya.
Çokoboları gebertin.
Niye oğlum cani misiniz lan? Durun! Durun lan!
<laughs>
Abi but çıkıyor, dur, but çıkıyor. Abi dur dur.
Dur dur bu.
<laughs> Abi.
Abi dur, bu özel bu özel skeleton kaçın abi, kaçın, bu özel skeleton öldüremeyiz biz bunu.
Aynen özel. Öldür öldür öldür. Öldürürüz. Çok rahat ölür.
Dur ben yemek yiyeyim. Ee, karnım çok acıktı.
Uy abi Living Metal şey çıktı. Pickaxe.
Aa iyi kullan.
Pickaxe'i bana atsana Yiğit.
Abi sen onu kullan.
Abi bir dakika, kimse kullanmasın. Bir ev yapalım, tartışırız sonra onu. Şimdi sırası değil.
Abi boş ver, dur bekle. Pickaxe'i birine vereceğim ben zaten, dur.
Kime vereceksin tabii ki de hemen İlker'e. Kamil.
Hadi şey yapıyorum, durun bekleyin. X hilesini kullanayım. X hilesiyi de buna servet basacağım.
Ay.
Unbreaking'i çıkaracağım.
Oğlum önümden çekil İlker, sonra vuruyorum diyorum ağlıyorum bebe gibi. Allah
Bakın
Ya he he.
Allah.
şimdi aşağıya geçin abi, Unbreaking'li şey atacağım.
Evet.
Ee, ay Unbreaking'li demişim la. Ee, neydi? Fortune beşli Iron Pickaxe atacağım, tamam mı?
Tamam. Bir dakika bir dakika, bir dakika dur, envanterim dolu mu diye bakayım.
Hadi.
He tamam.
Değil.
Atıyorum. Kalın orada.
Tamam.
Kim alırsa onundur.
Kim aldı? Ben aldım.
Attı mı lan?
Iron Fortune'ye attı lan bu.
Abi Onur at, attığını fark etmediği için bir daha at.
Bir baksana Yiğit, bir İlker bir bakayım. Allah oğlum kafana şey gel.
Abi ben...
İlker bir bakabilir mi?
Oğlum Iron Fortune ben de Living Metal açacağım sandım lan. Living Metal sende mi kalacak?
Yok. Live, live metal bende.
Bak.
Abi zaten paylaşıyoruz, problem yok.
Kamil Pop.
Hani madencimiz Yiğit olsun abi. Bence hiç kazmalar bize durmasın, kazmalar sende dursun.
Hayır kaz ben savaşçıyım o. Aa bak.
Tamam.
Savaşçıyım ben.
Abi for time we hani şey mi? Sınırsızlık mı? Aa Onur.
Abi bir gelişelim. Abi bir gelişelim, sonra zaten ayrılacağız. Ben mesela savaşçı olacağım.
Aa İlker bugün şey, ay, bu hafta sonu şey yapacaktık lan, siz bu hafta içi bize geleceksiniz, hatırlıyor musun? O şeye gidecek.
Abi şimdi video konulara değinmeyelim bence.
Değil miydim?
Aynen. E ne yapak? Hadi ev yapalım.
Abi bir yere gidelim bari, biraz daha kazsaydık iyiydi.
İlker dibinde creeper var, dalmıyor ha.
Dibimde creeper var yo.
Aa ben öldürdüm oğlum, ben öldürdüm. Hatta gunpowder'ları da geldi.
Tamam bir saniye abi, çok konuşmayın diyorum yine. Oha o ne lan, neler düştü öyle.
Oh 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 oh.
Abi envanter doldu zaten, doluydu. <laughs> Az buz.
Ay, ay, bende bir altmış dörtlük, iki altmış dörtlük, üç altmış dörtlük.
Aa dur lan, diamond buldum iki tane.
Kas.
Abi amma da pahalıyız lan. Neredesiniz oğlum? Ha.
Ben buluyorum la diamondları.
İlker Diamonds'ı sana vereyim, gel.
<laughs> Bekle durun, kazayım şunu. Lava düşmemiz. Oha! Abi bir tane diamond'dan kaçtı? on bir diamond düştü lan bundan.
Abi evet öyle olur.
Abi on bir diamond düştü.
Çekil.
Ay yanlışlıkla geldim. Oha. Abi nasıl on bir diamond düşüyor söyler misiniz? iki diamond kazdım.
Abi çünkü servet basılı. Servet anlıyorsun.
He tamam. Ama bence mantıklı.
Gunpowder'ları at şuraya.
Abi at, niye attın lan? T N T yapardık.
Abi aynen.
Abi T N T'yi ne yapacağız? Biz bir ara server açmıştık. Onur hani sonradan seni de aldık, almıştık ya, hatırlıyorsun.
Ha.
Abi dur şu e, marble'ları kazıyım, çok şekil oluyor.
O orada küçük ev yapmıştık. O küçük evi şey yaptık. Patlattık T N T yapıp.
Ha. İlker, ama bak o konuları açma İlker'e zaten bir tane patlatacağım şu arkadan.
Ama tamam bir susun, videodayız.
Marble cobblestone'ları niye kızıyorsun?
Abi bana cobblestone geliyor.
Kazıyım.
Hayır.
İşte marble cobblestone'a kazıyorum.
Abi marble'ları ne yapalım hadi.
Ay marble'lar çok şekil oluyor bak görürsünüz.
Biliyoruz herhalde.
Aslında şöyle oluyor oğlum ya. Şöyle oluyor be. Adam hızlı hızlı kazıyor tabii hemen. Hemen hemen. Hemen.
Abi sadece servet basılı lan, bu bildiğiniz demiri kazma.
Bir serveti göstersen ne kadar demir çıkacak bakalım.
Aynen. Servet beş.
E dur, aa dur bir kazıyım aynen.
Abi demir ama demir normal çıkıyor. Hani olduğu için demir normal çıkıyor.
Aa.
Diamond'ı fazla çıkartıyor bu. Hani or olmayan.
İlker bitirelim mi artık videoyu sence?
Ee, bir dakika bir saniye. Ee, altı dakika var daha.
Abi videoyu bitirip gene başlatalım. Merhaba arkadaşlar diye başlarız işte. Abi iki video gelsin ya. Daha iyi olur bence.
Abi yani bütün seyircilere ne yapacağımı full anlattın abi ya. Yani buraları keseyim mi istiyorsun illa?
Abi ne olacak?
Abi anlatma, boş ver ya, anlatma işte.
Abi anlatıp da ne olacaksın kafana şimdi.
Çok takım.
Abi susun tamam, videodayız.
Aynen Yiğit ya sen de bir kapı çeneni, ben de kapayım çeneni, İlker sen de kapı çeneni. Herkes kapasın çeneni bir doğru.
Anladık artık. Hadi abi ev yapalım hadi. Ben, ben ev yapıyorum hadi siz şeye gidin artık abi ya.
Aynen İlker doğru söylüyor abi. Şimdi geberip gideceğiz.
Aynen abi illa yok e, diamond bulalım falan, on iki diamond'umuz var. Hadi gidelim ev yapalım.
Ay size ev yapın.
Am
Bismillahirrahmanirrahim. İlker Dota iki oynuyoruz tamam mı bak arkadaşlar. Adam Arap çıktı Allahu Ekber diyor.
abi bu arada seninle Dota iki çekebiliriz de. Ben de yüklerim. Dota iki çekeriz. Dota iki güzel oyun.
Dota iki do, LOL gibi lan işte.
Ama Dota iki daha güzel böyle. Daha bir heyecanı var. <laughs>
Abi Dota ikide aynen onların dediği gibi LoL gibi artı şey mesela silah çıkıyor sandıkta para istiyor. Sandığın anahtarını bulmak için.
E tamam, Dota iki biraz daha pa paralı bir şey ama.
Abi şey, silah almak için gerçek para kullanıyorsun ya.
Ama hayır be. Karakter iki. Adamlarda yüz yirmi tane karakter var. İlker bana lan girmeye başladı.
Hani bana da lag girmeye başladı, bir saniye.
Aynen İlker senin internetin yanında böyle işaretler çıkıyor.
Bana lag.
Bir saniye arkadaşlar, şunu biraz böyle bekleteceğim. Şey dondu biraz. Ha geldim tamam. Yani videoyu durdurmadım yani, geldim derken.
Aa, devam edelim. Bu arada süremize bakayım. dört dakika kaldı abi. Beyler dört dakikaya kadar evi, evi, evi sığdıracağız artık bir yerlere.
Sığdırmamız lazım değil. Yarım ev olsun fark etmez. Ev evdir karşım.
Yani. Yani. Bir dakika gelin siz.
Ya ben seni takip ediyorum bak, doğru düzgün bir yerlere git.
Doğru düzgün bir yerlere gidiyorum. Şu meyveleri alacağım tabii. Abi alınmıyor. Boş ver gitsin ya.
Şu anda lagdasın çünkü. Neredesin lan?
Hayır abi.
Abi lag giriyor hava yavaştan.
Aynen.
Aa, ben iyisi yavaştan yavaştan videoyu bitireyim o zaman.
Aynen bitir.
Hani lag giriyor artık bilgisayar, ben bittim abi diyor.
Hadi oğlum hadi tamam espri yapma hadi ya.
Abi ev ev bizim eve veriyorum. Buranın arazisini şimdi şey diyeceğim de. Hani. Şimdi küfüre geçecek. Sana niye küfür ediyor lan diyecekler. Onlar da küfür ede de.
Abi ben
Oğlum biliyorsun şey bir, bir adam vardı. Hani M ile başlıyordu. O ne kadar küfür ediyor?
Dur M A tamam. İsmi ismi gereksiz de ona.
Aynen.
Abi şimdi anlayacaklar ama bak.
Önce Hayır abi ya Murat abi G F abi adamın dibi o ya.
Aynen ben çok seviyorum adamı ya. Oğlum adam bence Burak'tan daha iyi. Yani ama o Burak ondan daha çok abonesi var.
Ama Burak değil ya, Burak değil.
Abi Murat abi G F ya. O King.
Şey Servet Ceray abi de adamın dibi ya.
Aynen o G T A'yı ilk bitiren Türklerden. O da çok iyi.
Aynen.
O da
Abi ben gemi buldum.
Servet Ceray abi.
İsterseniz biriniz gelin de savaşak.
Servet Ceray.
Abi siz gidin, e, kırık gemi değilse bir bakın, kırık gemi ise benim biz söyleyin.
Abi çok fazla lag giriyor oğlum, artık şu videoyu durduralım bence.
Aa, evet arkadaşlar, e, videoyu bir dakika. <laughs> Bir doldurayım.
Evet tam heyecanlı yerinde kesiyor.
Evet arkadaşlar videoyu burada durduruyorum. Herkese görüşürüz. Hadi bay bay, siz de bay bay deyin.
Hoşçakalın.
Bay bay. Bay bay.